Merhaba. Bugün kısaca el ve ayak bileği akupunkturundan bahsetmek istiyorum. Diğer e, akupunktur uygulamalarına göre farkı çok daha az iğne ile e, etkili sonuç alınması. Kabaca e, vücudu diyafram üstü ve diyaframın altı olmak üzere iki parçaya bölüyoruz. Diyafram üstüne el bileğinden, diyafram altındaki yakınmalara ayak bileğinden yapılan bir uygulama. Vücut üstte ve altta olmak üzere altı bölgeye ayrılıyor ve e, bilekten, el ve ayak bileğinden e, o bölgelere ait tek bir iğneyle e, sonuca gidiliyor. Özellikle ağrı yakınmalarında oldukça faydalı olduğu çalışmalarla gösterilmiş bir uygulama. Ben şimdi omzumda olan ağrı için kendime bir uygulama göstermek istiyorum. Bölgeyi temizledikten sonra tek bir iğneyi gördüğünüz gibi hemen hemen ağrısız bir uygulama. Hemen cilt altından geçiyoruz. Sadece girerken bir ağrı hissedebilir hasta. Onun dışında tama yakın ağrısız oluyor. Uygulama bu kadar. Evet, yarım saat kadar iğneyi yerinde bıraktıktan sonra çıkartıyoruz. İğnenin çıkarılma işlemi de ağrısız bir uygulama. Ee, az iğne ile etkili sonuç almak için denenmesi gereken bir yöntem. Özellikle ağrı tedavisinde.